Evet efendim, bu hafta Ne Alaka serisinin ikinci bölümüne devam ediyoruz. Daha önce biliyorsunuz birinci bölümde spor yapmıştık. Bu bölümde motosiklet ve paraşüt üzerine konuşacağız. Asla Vazgeçme Asla'nın içerisinde bir bölüm zaten var. Okuyanlar biliyor, okumayanlar için de şimdiden söyleyelim. Motosiklet kullanma ve paraşütle atlama aslında hayatla da çok örtüşen iki spor. Bugün çok ilginç bir şekilde aslında bu sporu tam göbeğinde hem yarışçı olarak motosiklette hem yarışçı olarak paraşütle yarışmış. Kendi de şu anda bir e, motosiklet e, camiasının içerisinde, bir motosiklet kültürünün içerisinde olan biriyle beraberiz. İstanbul'da Water Garden'da, Ataşehir'de Harley Davidson East'teyiz. E, konuğumuz sevgili Levent Gürcan. Levent, hoş geldin.
Hoş bulduk Ali abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen de iyisin.
Her şey yolunda inşallah.
Yolunda. Evet, güzel.
Pandemi sonrası bizim işler yelken açısından şöyle bir etkisi oldu. Bizim işlere etkisi. Herkes kendini dışarı attı. Sürekli yelken eğitimi alıyorlar. Ben günde altı saat denize çıkıyorum. Yarın cumartesi pazar altı saat iki günde denizde olacağım. üç tekne bizim Atak Akademi'den. Burası da zannediyorum biraz yoğun galiba, değil mi?
Yani pandemi sonrası, bu salgın sonrası ben şöyle yorumlamak istiyorum. Belki öyle değildir. Bazı insan çok bunaldı evde, insanlar dışarı attı kendini. Bence biraz hayatı yaşamak gerektiğini anlamış olabilirler diye düşünüyorum. O kadar da uzun değil. Küçücük bir şey her şeyi hayatını alt üst edebiliyor.
Bu, bu, bak bu etki aslında doksan dokuz Gölcük depreminden sonra da o zaman çok söylenmişti. Motosiklet satışları çok arttı diye. Yani ben çok uzun yıllardır motosiklet kullanıyorum. Ee, bende de şu anda bir Harley Davidson var. Sportster bin iki yüz T. Çok mutluyum. Yani motor kullanmaktan dolayı çok mutluyum. Motorumdan da zaten çok mutluyum. Ve e, insanlara da söylüyorum yani motosiklet kullanın. Ama belki senin söyleyeceğin şeyler vardır Türkiye'de motosiklet kullanmayla ilgili. Motosiklet satışı ile ilgili olabilir. Harley Davidson pahalı mı mesela? Herkes pahalı pahalı diyor. Evet. Onunla ilgili konuşabilirsin. Bu da bir kültür aslında. Onun içine girdiniz mi? Çok konuşmamaya çalışıyorum ama söyleyeceğim. Yolda hangi motorla olsanız bir motorcu durduğu zaman eğer bekliyorsanız bir başka motorcu yanınızda illa durur.
Evet.
Bir şeye ihtiyacın var mı? İşte benzinin mi bitti? Ne oldu diye yardımlamak için. Bu da bana iyi geliyor. Bilmiyorum, sen ne diyeceksin?
Ee, aşağı yukarı seksen altı yılından beri fiili olarak motosiklete biniyorum diyebilirim. Hatta ondan önce böyle bizim mahallede bir bisiklet kiralamacısı vardı. Bisiklet kiralardım Ankara'da Cebeci Stadyum'un yanında. Bazen param olur da birikirse bir tur mesela bir tane puh mobileti vardı. Ona binmek benim için oranın en müthiş bir şeydi. Yani günlerce para biriktirebilirdim böyle bir şey. Bu tutku herhalde doğuştan geliyor insanda. Paraşütte dedin, oraya da geçeceğiz. Paraşütte şeyin evin yakınında bir yer vardı, bir inşaat vardı. Onun birinci katından şey elime çuvalı alıp ondan birinci kattan aşağı kumun üstüne atlıyordum. Çuvalı da paraşüt yapıyordum. <laughs> Demek ki Öyle bir şey varmış insanın içinde, öyle bir şey oluyor. Motosiklet kullanmak yani o yıldan bu yana gelen bir şey. Benim için motosikletin birçok şeyini yaptım. Sokakta hani dediğimiz serseri gibi sürdüğüm zamanlarda oldu. Profesyonel olarak, yarışçı olarak ben on yıl kadar yarıştım.
Bir on yıl kadar yarıştın galiba, değil mi?
Kendimce derecelerim vardı. Fena değildim. Yarışmaya başlamadan önce kendimi Rossi sanıyordum ama değilmişim. <laughs> Ama olsun, fena da değilmişim. Onu da öğrenmiş oldum yani. İnsanın hayatında işte hobileri olması gerektiğine inanan bir insanım. Küçüklüğümden de böyle böyle bunu, buna inanmışımdır. Birçok başka şey de yapıyorum. Bunun yanında snowboard da yapıyorum, kiteboard da yapıyorum filan filan, bir sürü hobi var. Motosiklet en eskisi bunlardan. Belki de ilk fırsat bulabildiğim şey ve Türkiye'deki en önemli zorluğu atlattım. Annen sütünü helal etmiyor. <laughs> Onu atlattım. Sütünü helal etme meselesini çözdükten sonra motosiklete binmeye başladım. Güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Keyifli bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama hayata da çok katkısı olduğunu düşünüyorum.
Motosiklet eğitmenliği de yapıyorsun. Eğitmenliğin sırasında insanlara söylüyorsundur. Bir virajı alırken e, nereye doğru bakıyorsan vücut da motosiklet de o tarafa doğru gidiyor. Ben de onu diyorum ki hayatta da böyle. Evet. Siz nereye doğru bakıyorsanız oraya gidiyorsunuz. Eğer önünüzdeki bir çukura, ben bu çukura girmeyeceğim diye ısrarla bakarsanız o tekerde gidiyor, o çukura giriyor. Onun için hayata olumlu bakmak lazım. Ee, iyi tarafına yönelmek lazım. Çukurlara bakmamak lazım. Çukuru görmek lazım ama da içine de girmemek lazım. Bana pratikte mesela en böyle e, aklıma gelen e, gösterdiği şey bu motosikletin.
Hayat böyle bir şey zaten. Bunu ben çok geç anladım. Geç anladım derken yapa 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 eğitim ala ala bir sürü şeyde eğitim ala. Anladım ki herkes aynı şeyi söylüyor sana. Evet. Snowboard'a gidiyorsun. Hoca diyor bak bak baktığın tarafa dönersin. Tamam. Motosiklete gidiyorsun, bak baktığın tarafa dönersin. Havada atlıyorsun, yani baktığın tarafa gidersin.
Paraşütle atlıyorsun. Evet.
E yani o zaman demek ki baktığın tarafa gitmek demek şu: görebildiğin yere, görmeye çalıştığın yere ilerleyebilirsin. Görmediğin yere asla ilerleyemezsin. O hedefe ulaşamazsın.
Kesinlikle. Hoşuma giden tarafı bütün o snowboard'da olsun, motosiklette, paraşütte, bütün o sporların saydığımızın hepsinde rütbe, ünvan, makam, ondan sonra bunların hiçbirine bakmıyor. Yani fizik yasaları var. Sen valla bakan olsan o virajı evet. Ya ilkokul mezunu senden iyi dönebilir. Dönebilir. Hani bakan bize de mi böyle döneceğiz kardeşim falan diyemezsin. Milletvekili olsan diyemezsin. Çok üst rütbeli komutan olsan paraşütle mi takıp atlayacağız kardeşim falan diyemezsin. O paraşütü takacaksın sırtına. Güzel düşeceksin, değil mi? Düşüş evet. pozisyonun düzgün olacak. Yere de uygun şekilde rüzgara karşı ineceksin. Biz de mi ineceğiz kardeşim rüzgara karşı değil. Rüzgarı arkadan alırsan yere yapışırsın. Bu da biraz aslında bu uğraşlar, bu sporlar insanları doğa karşısında eşitliyor gibi geliyor. O eşitlemesi bana çok iyi geliyor. Çünkü insanların gururlarını da biraz e, E, kontrol etmeleri lazım. Yani çok kibirli olmamak lazım. O kibri öldüren araçlardan birisi. Yani ben çok bilirim mesela paraşütte baktığınız zaman karada hani ya bu mu falan dediğiniz insan havaya çıkınca bir canavar kesiliyor mesela. Evet. Ha siz aslansınızdır yerde, evet. Yukarıda dizinizin bağı çözülür yani. Bunlar da oluyor. Bana bu iyi geliyor mesela. Bunu da herkese de söylüyorum yani.
Doğaya karşı, hayata ve doğaya karşı herkes eşit.
Evet.
Herkes eşit. Eşit şartlarda onunla mücadele ediyorsun. Eşit şartlarda işte doğa dediğim fizikte var içinde bunun bilmem. Ama siz eşitsiniz. Ne rütbeniz olduğu ya da ne makama sahip olduğu ya da ne olduğu önemli değil. Önemli olan şey bununla baş edebilecek cesaret, bununla baş edebilecek eğitim, bununla baş edebilecek zekaya sahip misiniz?
Bu kadar.
Onun haricindeki hiçbir şey hiçbir ifade etmiyor.
Paraşüt için ne diyorsun?
Paraşüt için ne diyorum? Ben paraşüt için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti daha Atatürk ülkeyi yeni kurmuş, bir sürü şeylerden atlatmış. Hemen arkasından tutmuş, Türk Hava Kurumu'nu kurmuş.
Ya, değil mi?
Demiş ki işte istikbal göklerde hepimizin bildiği nedir? İşte uçak mı yapmaktır gökler sadece?
Evet.
Öyle değil aslında. Hemen paraşütü kurmuş, bir şeyler yapmış. Orada bunu fark etmiş ki insanı geliştiren şey, insanın doğasına uygun olmayan şeylere baş etmeye çalışmak, insanın gelişmesi ya da ülkenin gelişmesi, insan tekamül oluşturma etmesi için önemli bir şey olduğunu gördüğünü düşündüğümü, bunun için düşünüyorum böyle bir şey yaptığını.
Evet. Evet.
Onun için benim de hani bundan dolayı ilgimi çekti demeyeyim ama ondan sonra e, farkındalığım arttı.
Farkındalığın artmıştır. Böyle olduğunu evet fark etmişsindir tabii.
Evet dedim, yani yaptıktan sonra dedim ki demek ki çok farklı bakmış. Çünkü bir sürü şeyde insanlar, ben yurt dışında görüyorum, e, işe almalarda mesela önemli şirketlerde falan hobilerinizi soruyorlar.
Tabii.
Ne yapıyorsun diyorsun. İşte ne getiriyor insana? Paraşüt de motosiklet de bunlar hep birbirine yakın şeyler. Hepsinin bir emergency durumu var.
Evet.
Hepsinin bir dikkat edilmesi gereken kuralları var. Ve bu kurallara uyarken, uyarken kişisel hiçbir istisna yok. Herkes ona uyması lazım ve hazır olması lazım.
Evet.
Yani hayata hazır değilsen, işe hazır değilsen, sakin değilsen hiçbir şeyle baş edemezsin.
Motosikletteki emergency ile, paraşütteki emergency ile baş edebilen adam iş dünyasındaki zorluklarla da baş eder mi?
Evet. Emergency. Evet. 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 Yalnızsın orada iki kar ve hazır olman lazım.
Bu kadar. Evet.
Hazır değil ve sakin değilsen, olayın içinde kalamıyorsan, yani şeydir böyle, ben hani çok karşılaşırım motosiklette, kaza anlatırlar bana.
Evet.
Öyle oldu, böyle oldu, oradan çıktı, ben bilmem ne dedim falan. Bunların hiçbiri olmuyor. Eğer sen ona hazır ve şey değilsen, hazırlıklı değilsen, sadece sen orada bulunuyorsun ama hiçbir şeye müdahale edemiyorsun. Eğer bunlara hazırlıklıysan, o sakinliği koruyorsan, bütün bunları gerçekleştirip oradan kurtulma şansını artırabilirsin.
Kesinlikle.
Hayat da öyle bir şey işte.
Evet.
İş de öyle bir şey.
Tabii.
Eğer sen bunlara sakinlikle karşılık verebilecek hazırlığa sahipsen başarılı oluyorsun.
Denizci olmak, belki bugünden sonra motosikleti, paraşütü de yani onun eğitimini vermediğim için söylüyorum. O dünyaya girerken Hep öngörülü olmanız lazım. Yani ön almanız lazım. Evet, evet, bir anda direkt kırılabilir. Allah muhafaza. Yelken yırtılabilir. Her şey olabilir. Makineniz arızalanabilir. Ama siz onun iki üç adım gerisinde bu direk kırılırsa ben ne yapacağımı bilmezseniz, bu yelken yırtılırsa ne yapacağımı bilmezseniz, makine arızasında ne yapacağınızı bilmezseniz o dakikada ortama bir tek panik hakim olur. O da can ve mal sıkıntısına yol açabilir insanların hayatına. Motosiklette de öyle. Yani kaza olmadan önce sen ne yapmışsın ve e, o kadar çok yani farkındalığı yüksek yapılması gereken iki branş ki paraşüt de öyle. Evet. Mesela motora binerken abi ödeyeceğim bilmem ne borcunu düşünemezsin. Çocuğun gideceği okulu düşünemezsin. Sürekli orada kalman lazım. Yok efendim işte yanından geçerken arabanın birisi canı sıkılır da kapısını mı açar? Ondan sonra biri kavga edecektir. Bir anda iner başına belaya mı sokar? Bunların hepsini öngörmen lazım. Bunlar aslında işte insanı birkaç adım önceden öngörmeye hazırladığı için bunu yapabilen insan iş dünyasında da hayatta da ailede de öyle, hepsini buraya uygulayabilir.
Hayatta da öyle. İşinde de öyle, ailende de öyle. Evet, evet. Sakin olup olayın içinde kalmak meselesi.
Evet.
Bu bir yönü. Bir fiziksel olarak senin e, sağlığını etkileyen en büyük etkeni stres oldun. Stres deyince bir tane fiili bir şey değil stres.
Tabii tabii.
Kanser değil stres ya da bir ağrı değil ya da bir yara değil ya da bir virüs değil. Stres dediğin şey baş edemedikçe kendini soktuğun sıkıntılarla vücudundaki hani böyle yoğun bir enerji oluşumuyla bir sürü belki genetik gelen problemlerin tetiklenmesi gibi bir şey aslında.
Evet.
Bir sürü şeyde bahsediyor.
Evet.
Şu anda mesela bu yaşanan salgında da en son insanların çok bahsettiği, bakıyorum ne nasıl bu salgındaki şeyle sakin olun, stresli olmayın, dinlendirin vücudu.
Tabii tabii.
Yani niye? Çünkü eğer vücut dinlenmişse diyor, yüksek şekilde bağışıklık sistemin en yüksek seviyededir diyor.
Evet, evet.
Stres altındaysan bağışıklık sistemin en alt seviyede diyor.
Şimdi bu stresi azaltan faktörlerden bir tanesi.
Evet.
Bu işin bir de hani fiziken motora binmek, paraşüt var ama bir de işin sosyalleşme yanı var. Mesela Harley Davidson East'in şu anda yanında bir Fatboy barımız var, değil mi? Ben de sıklıkla gelmeye çalışıyorum. Ee, orada insanlar çok değişik insanlarla, yani motora bindiği için bir araya geldiğim ama bambaşka iş kolunda insanlar var. Tanıştığınızda hem sizin bir hayata bakışınız, farkındalığınız artıyor. Belki bazen hani iş bile yapabiliyorsunuz o insanlarla. Ve e, aynı duyguya sahip insanlarla bir arada olmak da insanın ruhuna iyi geliyor.
İşte bir klişe laf var ya, yaşam tarzı diyor.
Hah.
Harley Davidson sana yaşam tarzı. Evet, yani bu klişe bir laf. Yaşam tarzı sunuyor. Doğru ama mesele yaşam tarzı değil. O kadar basit, bir, o kadar içi dolu bir şey ki.
Evet.
İşte sen, ben seninle tanışıyorum, öbürüyle tanışıyorum. Hayatta bir şeyler öğreniyorsun, bir yere, birilerini tanıyorsun. Oradan senin oluşturduğun bilgi birikim Senin sosyalleşmene sebep oluyor. Biz burada onu sağlamaya çalışıyoruz.
Tabii.
Bizim burası diyoruz ki mesela motosiklete biniyoruz. Hepimiz bunu çok, çok seviyoruz. Ama sadece motosiklete binmek, mesela bir arkadaşım bir lafı var. Harley Davidson diyor motosikletin üzerinde değil de inince belli oluyor diyor ya.
<laughs> Çok güzel, güzel.
Evet. İnince belli. Çünkü inince beraber olduğun insanlar burada çok çok farklı.
Peki dur. Aa, şimdi Levent abi, şimdi gerçekleri konuşalım bakalım. Motor çok güzel de Harley Davidson çok pahalı değil mi ya?
<laughs> Harley Davidson maalesef Türkiye'de pahalı ama neye göre pahalı kısmı çok önemli.
Bak ben ben pahalı, pahalı kelimesini sevmiyorum.
Evet.
Ee, çünkü Harley Davidson'ın fiyatı pahayla ilgili bir şey değil.
Evet. Değil. Evet, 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 evet.
Yani böyle bir kalite alacaksanız ve ben başka motorlarla da karşılaştırdığımda çok da o kadar öyle e, öyle bir farkı da yok.
Değil tabii. Ben bunu Harley Davidson'ı...
Biraz üstüne yapışmış bence.
Tabii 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 tabii.
Öyle algılıyorum ben.
Motosiklet pahalı. Ben burada Harley Davidson üzerinden pahalı.
Ha, motosiklet pahalı.
Yani maalesef vergiler yüzünden, yani bir ülkedeki e, satılan bir ürünün vergisi e, ürünün toplam fiyatının yüzde altmışıysa eğer, zaten bu pahalı olan şey bu.
Vergiler pahalı. Vergiler pahalı tabii. Kendisini geçiyorsa.
Yani yani şöyle söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Bir e, şey var. İnsanlar e, yurt dışına gidince şöyle bir şey görüyorsunuz. Seni değerlendirirken, senin ülkeni değerlendirirken, senin insanı değerlendirirken şeyle, yaptıklarınla değerlendiriyor, hobilerinle.
Evet. Doğru.
O ülkeye bakarken motosiklete biniliyorsa paraşüt yapabilme, demek ki orası medeni bir ülke diyor.
Evet, evet.
Değilse orası çok geri kalmış şey bir. Böyle bakmak lazım aslında olaya. Ya motor kardeşim bir sürü para. Öyle değil. Bu ülkede yapılan bunların hiçbirinin o dediğin gibi yani bu dostluğun, bu arkadaşlığın, beraber sürmenin, hayatın tadını almanın bir bedeli olmaz.
Evet.
Pahalı olan şey şu: yüksek vergiler ve yanlış bakış açısı.
Yüksek vergiler. Evet.
Yanlış bakış açısı.
Kesinlikle bence üstüne yapışmış vaziyette.
Evet, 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 evet.
Motosikletin kendisi dediğin gibi eğer yüzde altmışını vergi oluşturuyorsa o motosikletin, o zaman devletin bir tedbir alması lazım.
Evet, evet. Evet. Evet.
Ve bence lüks de değil.
Değil, değil, değil.
Pırlanta belki lüks olabilir ama motosiklet lüks değil.
Motosiklet lüks değil. Evet.
Motosiklet insan için e, pırlantayı ta- e, parmağına takarsın, sadece taşırsın ama motosiklette bir hayat tarzı yaşıyorsun.
Evet. Kesinlikle.
Bence bunu desteklemesi lazım devletin.
Yani şehir trafiğine destek olan işe, hepimizin hayatında mesela en büyük stres ne?
Tabii
İstanbul gibi bir şehirde yaşayan insanın stresi trafik.
trafik.
Yani motosikletle bu trafiği yüzde altmış azaltıyor, yüzde yetmiş azaltıyorsun.
Evet.
Yok yani aynı sürede gitmiyoruz bir yerden bir yere.
Evet, evet.
Çünkü trafiği daha az park problemi var, daha az yakıt var, daha az trafik var.
Kesin.
Biz şey yapmıştık. E, bu işte H G S'ler, bir sürü geçişler var ya paralı.
Evet.
Mesela demişti ki altı teker, on teker, bilmem kaç teker, hep parayı buna göre dört teker, iki teker ya bu.
İki teker doğru.
<laughs> Yani yarısı, yani burada aşındıracağım. Böyle bir şey. Onun için motosiklet pahalı değil. Aslında birçok şeyde size sağladığı avantajlarla ucuz bile olmasını sağlayacak bir şey. Sadece vergilerden doğan bir şey. Ve e, en önemli şey, e, bunu gerçekten bizim bir arkadaşa e, psikolog söylemiş.
Kesinlikle.
Bir de demiş motosiklete binmeye başladım diyeceğim. Hah demiş, olayı çözmüşsün yüzde elli ile demiş yani.
<laughs> İyi, iyi, çok güzel.
Evet, çünkü hayattaki bazı şeyler, psikoloji bilmem vardır yani, bunları da çözerken motosiklete binmenin etkisi büyük olduğunu düşünüyorum. Onun için ucuz yani.
Süper. Levent Hocam çok güzel anlattık. Güzel sürüş çok güzel, motosiklete binmek güzel. Ondan sonra burada gelip Fatboy'da çay çorba o da güzel. Ee, hiç mi motorcuların bir sosyal sorumluluk projesi yok? Hiçbir şey yapmıyor muyuz biz mesela Harley Davidson East olarak?
Evet, bunu, bunu, bunu sorduğun güzel oldu Ali abi. Tabii ki bizim bütün bunların içerisinde yaptığımız, gururla yaptığımız sosyal sorumluluk projesi denen ama bizim için hani kendimiz için yaptığımız şeylerden bir tanesi e, gazi sürüşümüz var mesela. on iki yıldır yapıyoruz, gurur duyuyoruz. Evet. Kahraman gazilerimizle beraber yılda iki gün olsa geçirmek Türkiye'nin her yerinden gelen Harley'ciler için harika bir şey. Her sene Eylül ayında on dokuz Eylül'de Gaziler Haftası'nda evet. bunu yapıyoruz ve gurur duyuyoruz. Bizim için harika bir şey.
Ben de e, o sürüşlerden bir ya da ikisine katılmıştım. Hele İstanbul grubu olarak buradan kalkıp oraya gitmek, yolda hep beraber yirmi motor, otuz motor, kırk motor arka arkaya sürüş yapmak, orada gazilerimizle birlikte olmak, o bambaşka bir şey.
Müthiş, müthiş, müthiş. Gazi, o, o, o tartışılmaz. Bambaşka bir şey. Yani
Ee, bir de şey yirmi dokuz Ekim var.
evet. Bir de aynı, aynı şekilde evet.
Gölcük'e gidiyoruz. Donanma kenti. Benim de benim de tabii Cumhuriyet kutlamalarına gidiyoruz buradan.
Cumhuriyet kutlamalarında olabildiğince orada evet. Evet, evet, evet.
En sonuncu da otuz motor kadar gittik buradan. Korteje katıldık. Yani insanların dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Ee, e, bunları da yapıyoruz tabii. Bunları da söyleyelim. Ee, sadece yoksa motosiklet.
Kesinlikle büyük bir keyifle. Zaten bunlar da işte hayatın içinden şeyler.
Tabii. Bunları yaptığınız zaman da iyi hissediyorsunuz.
Evet. Evet.
O insanların farkındalığını, insanların dikkatini çekiyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Gazilerimize, Cumhuriyetimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bunların hepsi bizi sonunda iyi insanlar, güzel bir ülke, medeni, refah, evet.
Evet.
Efendim hepimizin barış içerisinde toplumsal olarak, ekonomik olarak da refah, huzur olarak da refah içerisinde insanlar olmasına vesile küçük araçlar. Bugün seninle de bunu paylaştık. Çok teşekkür ederim. Bu arada umuyorum motorumun bakımını yaptınız.
Ben teşekkür ederim.
Ben de şimdi onu da almaya gelmiştim.
Evet, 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 evet. Her şey hazır, her şey hazır.
Onu da şimdi birazdan beraber e, alacağım.
Her şey hazır, her şey hazır.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, bu hafta e, Ne Alaka serisi ikinci bölümde sevgili Levent Gürcan e, hocamızla beraberdik. Harley Davidson East Water Garden'da. E, umarım size de e, hayata bu taraftan bakış açısı kazandıracak bir program olmuştur. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. E, hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.